Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste artık yeni bir kelime öğreneceğiz. This keyword'üne, yani anahtar kelimesine aslında burada bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu this keyword'ü ne biliyor musunuz? This keyword'ü aslında direkt şunu yapıyor. This objenin kendisi arkadaşlar aslında. Ama bu objenin aslında adres değeri. Itself diyelim bir de buraya. Şimdi bu ne demek aslında? Bu keyword nesnenin kendisine aslında erişmek için kullanılıyor arkadaşlar. Ve bu keyword aslında bu class'ın içerisindeki, bakın, class'ın içerisindeki yaratılan değişkenin gizli parametre adresini bize veriyor. Şimdi bu ne demek? Şöyle bir şunları bir silelim. Şuraya my class yazalım. My class türünden aslında implement edelim bunları. Bir foo'muz olsun burada. Bunun yerine ve bu foo'yu update edelim. Void my class'ın foo'su diyelim buraya. Ve bu foo'nun içerisine cout'la this diye bir değişken tanımlayalım ve this keyword'ünü buraya koyalım. Direkt sentaksı arkadaşlar aslında this diye yazılıyor. Yazdığımızda aslında foo'yu biz çağırdığımızda bu class'ın içerisindeki değişkeni döndürmesi gerekiyor. Şimdi bakın, aşağıya gidiyorum ben. My class türünden bir m yaratıyorum burada. Ve cout'la address of m eşittir diyorum. <clears throat> Address m endl'yi buraya koyuyorum. Şimdi bakın, bunu çalıştırıyorum. 0x61 FEBC diye bir şey yaratıyor bana bakın burada. Şimdi bakın. Buraya geldiğimde bu m'in foo'sunu bu sefer burada çağırıyorum. Çağırdığımda bunun m'de this'ini yazdıracağım. Bu gizli parametre değişkenine. Tekrardan çağırıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu m'e dair class'ın yaratılan değişkenin adres değeri ile this'in adres değeri aynı. O yüzden bakın, aslında bu yaratılan objenin, yani nesnenin adresi bizim this keyword ile döndüğümüz aslında adres değeri oluyor arkadaşlar. Bunun içerisinde. Şimdi bakın, o zaman biz this ile alakalı ne diyebiliriz? Ya biz address of m'i kullanacağız burada. Yani bu class'ın m'ini kullanacağız. Ya da biz this keyword ile bu sistemin içerisindeki gizli değişkenle x'e, foo'ya, cart'ı, curt'a hepsine erişeceğiz. Çünkü bakın, this'i ben buraya yazdığımda, nokta ifadesini koyduğumda bakın bu x olarak aslında veriliyor. Ama dikkat edin, bakın ne yaptı aslında IntelliSense? Burada gitti bu this'in içerisinde buradaki parametreyi x'i Kendi içerisinde adrese dönüştürdü. Eşittir 5 gibi bir ifade yaptı. Şimdi bakın, bu this keyword'ünü ben burada kullandığımda aslında niye atama yapmış oluyorum? Aynı şu x'e atama yapmış oluyorum. X eşittir 5'e atama yapmış oluyorum arkadaşlar. Ama biz bunu kendi avantajımıza aslında burada kullanacağız. Kullanımlarını yaparken göreceksiniz. Bu this'e bizim ihtiyacımız olacak. İkincisi, Object Oriented Programming'de aslında bakın siz bu kavramı C Sharp'ta ya da atıyorum yüksek seviyeli dillerde çok sıklıkla görüyorsunuz aslında. Siz bir sınıf yarattığınızda, bir buton yarattığınızda ya da atıyorum bir kütüphane yarattığınızda this'le aslında gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Onun içindeki değişken değerlerin hepsini aslında set ediyorsunuz bakın. Ve o this'in butona ait olduğunu, text box'a ait olduğunu, bunların hepsini biliyorsunuz bu maskelemenin içerisinde. O yüzden bakın, yaratılan her değişken değerine böyle bir gizli parametre atanıyor ki siz bunun aslında işlemleri kolaylaştırın. Ve bu adres türünden veriliyor ki başka bir yere de aktarabilin bunları. Aslında bundan dolayı yapılıyor. Şimdi bakın, bu örnekte this'in ne olduğunu anlattık. Şöyle x kaç diyelim, 11 olsun. X 11 diyorum. Şuraya geliyorum. Şunların hepsini kopyalıyorum. Şöyle. Şimdi bu my class'ı <clears throat> biraz daha düzenleyeceğiz. Şimdi bakın, benim int x değişkenim burada kalsın. Ben my class'ı burada tanımladığımda arkadaşlar, bu my class türünden bir nesneye adres ataması yapabiliyorum. Yani my class yıldız foo diye bir artık tür ben burada tanımlayabiliyorum arkadaşlar. Yani benim class'ımın içerisinde de kendine dönen bir class olabilir. O zaman benim bu void'i de değiştirmem gerekiyor. Bakın burada. Yani ben my class'ı tanımladım. My class yıldız türünden artık bir nesneye atama yapabiliyorum. Aynı şekilde bakın, void func'ı da buraya tanımlayabiliyorum. Aynı şekilde ben istersem arkadaşlar eğer bakın burada my class türünden bir referans değerini de aslında buraya koyabiliyorum. Şu şekilde. Geri dönüş değeri farklı olan. Ama bakın burada ne diyor? Bak diyor, sen burada diyor overload edemiyorsun diyor. O yüzden şimdilik bunu kaldırıyorum. Şöyle bir. Ama ben bu tanımı da yapabilirim. Referansa geri dönen bir tanım da burada yapabilirim. Şimdi bakın, myClass foo'nun geri dönüş değeri myClass yıldız olduğu için ve ben return içerisinde this ifadesini verdiğim için. Yani ben this'in bunun içerisinde bu myClass'ın yaratılan değişkeninin aslında adresi olduğunu bildiğim için bu this'i myClass yıldıza geri döndürebiliyorum. O zaman bakın arkadaşlar, ben gidip myClass türünden bir m yaratırsam ve m'in foo'sunu çağırırsam bu bana ne döndürecek? This'i döndürecek. O zaman this'i döndürüyorsa arkadaşlar ben burada adres operatörüyle bakın adres operatörü, bu adreslere erişilen operatörle ok işaretiyle func'ı da aslında ben burada çağırabiliyorum.
Gideyim hatta bu func'ı da implemente edeyim burada. Hadi bu da farklı olsun burada. Cout func olsun. Fonksiyon içerisine yazıyorum bakın burada. Ben bu func'ı burada çağırabiliyorum. Neden? Çünkü bakın m'in içerisinde aslında ben m'i yarattığımda nokta func'ı da çağırabilirdim aynı bu şekilde. Ama ben foo adresi de myClass yıldıza döndüğü için, yani geri dönüş değeri bu class türünün adres türünden olduğu için ben foo'nun geri dönüş değeriyle, yani this ile bunu çağırdığımda bu fonksiyon yine çağırması gerekiyor. Yapması gerekiyor. Bakın func iki kere çağrılıyor burada. Ve ben bunu ne yapabiliyorum? Gerçekleştirebiliyorum. Bakın arkadaşlar, ben burada yıldız türünden tanımladım bunu. Şimdi bakın. Şunu kapatıyorum. Açıyorum. Yıldızlıyı kapatıyorum. Aynı mantıkla bakın ben. Şuraya geliyorum. Yorum satırı koyuyorum. Şöyle. Ve bunu referansa çeviriyorum bakın. Şu şekilde. Referansa çeviriyorum. Eğer ben bunu yaparsam arkadaşlar, bu this'in aslında ne yapmam gerekiyor? Referans türünden bir değerini aslında buraya vermem gerekiyor. Yani myClass referansa dönen aslında bir referans değeri oluyor burada. Yani bunun referans değerini aslında benim burada dönmem gerekiyor. O yüzden bakın ben bu this keyword'ünün içeriğini alırsam eğer burada, içeriğini aldığımda bu adresten çıkıp this'in kendisi oluyor. Ve referansını ben buraya dönersem bakın bu sefer foo'nun içerisine adrese çağıramıyorum. O yüzden bakın şunu da kapatıyorum. Diyorum m nokta foo nokta func'ı bu sefer çağırabiliyorum. Çünkü this'in yıldızı class'ın kendisi oluyor ve class'ın kendisini referans olarak buraya verdiğimde func'ı benim nokta işaretiyle çağırmam gerekiyor bu sefer. Bakın func func ikisi de aslında yazdı. Şimdi bakın o zaman biz ne gördük? Bir kere myClass yıldız türünden bir şeyi gerçekten class'ın içerisinde tanımlayabiliyoruz. Bunun referansa geri dönen değerini de aslında burada tanımlıyoruz. Eğer myClass yıldızla ben this'i döndürürsem bakın buradan gelen değerlerle m'in foo'sundan ben yine bunu çağırabiliyorum. Yani func da this olarak bir keyword dönseydi bununla da çağırabiliyordum. Bakın sıra sıra aslında ben nesnenin kendisine dönen her ifadeyi burada çağırabiliyorum. Yani siz bir fonksiyon yazıyorsunuz. O fonksiyon içinde bir iş yapıyorsunuz. Foo'nun içerisinde. Hatta onun örneğini yapalım. Ve bunu aslında sırasıyla çağırabiliyorsunuz. Bakın ben m'in foo'sunu çağırdım. Func'ını çağırdım. Başka bir şeyini çağırdım. Başka bir şeyini çağırdım. Şimdi bakın mesela ben burada foo'yu çağırdığımı da söyleyeyim. Cout foo olsun. Endl olsun.
Func'ı çağırıyorum. Func'ın içerisine gideyim ben. Ne yapayım? Şöyle return this diyeyim. Ama buna yıldız this diyeyim. Ve buna da my class referans ataması yapayım. Bunun içerisinde bir fonksiyon daha olsun arkadaşlar. My class referans f1 olsun. Bu f1'in içerisinde cout f1 olsun. Endl olsun. Ve return yıldız this olsun. O zaman bakın, ben burada referansla func'ı çağırdığımda func'ın geri dönüş değeriyle f1'i çağırayım. F1'i çağırabilirim ben artık burada. Çünkü o referansa geri dönen değer oluyor. Ve f1'in içerisinde yıldız return'ı aslında ben ne yapayım? Burada benim bir tane daha fonksiyonum olsun. Şöyle f2 olsun. Ve bu da f2'yi çağırsın. Ve o f2'yi de burada ben artık çağırabilirim. Çünkü this bana zaten bunu sağlıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben bunu bir çalıştırıyorum. Func'ı çağırdım. Func'ı çağırmayayım artık burada. Kafamız karışmasın. Ben şimdi foo'yu çağırıyorum. <clears throat> Foo'yu çağırdığımda nokta işareti koydukça hepsini yapabiliyorum. Foo, func, f1, f2 ve bunların içerisinde bakın farklı farklı işlemler yapabilirim. Şimdi bu Object Oriented kısmı aslında en güzel yerde burada bize kendini gösteriyor. Siz mesela atıyorum Object Oriented Programming'de mesela nokta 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 diye işlemler yaptığınızda bakın hem fonksiyonların içinde işlem yapıyoruz hem de gerçekten onlar ne yapıyor? MyClass'ın referansına dönüp gerçekten başka fonksiyonları çağırabiliyor arkadaşlar. Yine class'ın kendine döndüğü için o fonksiyonların hepsini sıralı bir şekilde tekrardan yazmak yerine aslında bir işlemi bakın burada yapıyorsunuz. Şöyle. Yaptıktan sonra noktayı koyuyorsunuz. Tekrardan bakın o class'a ulaşıyorsunuz. Func'a geliyorsunuz. Func'ın içinde bir işlem yapıyorsunuz. Tekrardan o class'a ulaşıyorsunuz. F1'i yapıyorsunuz, yine o class'a. F2'yi yapıyorsunuz, yine o class'a. Ve o class'ın içerisindeki bu gizli nesneye ulaştıkça siz bütün işlemlerinizi aslında otomatik olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar için ayrı ayrı fonksiyonlar yazmanıza gerek yok. Geri dönüş değeri zaten kendini anlattığı için o değişkenin m class'ının. Siz gidip bunları sıra sıra mfoo, mfunc yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Ve bu bize ne sağlıyor biliyor musunuz? Birbiri arasında aslında ilişki tanımlayabilmemizi sağlıyor. Bakın burada ben foo ile başladım. İçinde gidiyorum. Hepsini referansa döndürdüğümde bakın arkadaşlar yine gidiyor o this'e dönüyor. This'in içeriğini alıyorum çünkü this adres onun içeriğine dönüyor. Onun içeriğine dönürse bütün işlemleri sırayla yapabiliyorum. Örneğin bir buton düşünün. C#'ta ya da başka bir programlama dilinde. O butona mesela giriyorsunuz, nokta işaretiyle mesela atama yapıyorsunuz. Ama o noktaya atama yaptıktan sonra gidiyorsunuz başka bir şey daha yapabiliyorsunuz onun içerisinde. Noktayla. Onun aslında kurulumunu yapıyorsunuz orada. Ve bu bize aslında ne sağlıyor? Çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani siz sadece bir nokta işaretiyle burada geri dönüş değeriyle bakın class'ın içindeki her şeyi update edebiliyorsunuz arkadaşlar. Parametre koyun, onu koyun, bunu koyun ve bunlardan 50 tane değişken yazmanıza gerek yok. Bunların hepsini doğru ve düzgün bir şekilde update ediyor.
Şimdi o yüzden bu derste aslında ne öğrendik? Bakın biz referans türünden class'ın kendisine dönen bir aslında tanım yapabiliriz. This adres olduğu için ve objenin kendisini anlattığı için bunun içeriğini aldığında referans olarak verebiliriz. Aynı şekilde adres olarak da bakın bunları verebiliriz. Yani ben şunları var ya şu ok işaretiyle de yapabilirdim. Ama artık arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Bu sınıfın içerisindeki her şeyi artık biz kendine döndürebiliyoruz. This aslında böyle güzel bir aslında ifade. Ben burada gidip m'i yazıp böyle m'i tekrardan atayım, yapayım falan demiyorum. Bakın bir fonksiyonun içerisinde ben bütün işlemleri yapabiliyorum ve o değişkenin her şeyini değiştirebiliyorum bu mantıkla. Ve bu çok kolay oluyor. Ve aynı fonksiyonu değiştirdiğimden eminim. Şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bakın şimdi. My class M2 olsun burada. Bu da M1 olsun. Şimdi bakın ben M1'i değiştirdim burada. Sadece bunu değiştirdim. Bütün hepsi değişti arkadaşlar. Bakın bütün hepsi değişti ama. Şu fonksiyonların hepsi bakın ne yaptı artık? Bütün hepsine ben update verdim. Ve M1 kesinlikle burada çalışacak bakın. Şimdi bakın. <clears throat> Ben buraya geldiğimde bunun içerisine this keyword'ü verdiğimde az önceki örneğimde ben ne yapmıştım? Hatta onu da şöyle gösterelim. Bakın this her objeye ayrı olarak geliyor ya burada. Şunu alalım hatta onun için. Şöyle x burada ne diyeyim? 12 mi diyeceğiz? Evet, 12 diyeceğiz. X 12 diyorum. Ben burada gideyim M1'i tanımlayayım. Adres M1'i burada verdim. Ve M1'in foo'sunu çağırdım. Şimdi bakın arkadaşlar, myClass türünden ben M2'yi burada tanımlarsam ve aynı fonksiyonları bakın burada çağırırsam. M2, M2. Şimdi bakın ikisinin de this'ini çağırıyorum ben. Bakın ne yapıyorduk? Bir class'ımız var. MyClass. MyClass'ın içinde foo this'i döndürüyor. Bakın burada adres değerini aslında bize gösteriyor. MyClass'ın içerisinde M1 ve M2 var. M1 foo ve M2 foo'yu çağırdığımda bunların this'lerini göreceğim ikisinde. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu this class'a ait değil. Şimdi çalıştırıyorum bakın. Bu this class'ın elemanlarına ait. Yani bakın M1'in adresi FBC. Burada tabi M1 yazmışım yine. M2 olsun bu. Şöyle. Tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi bakın M1 FBC, M2 FB8 oluyor arkadaşlar bakın burada. Yani this keyword'ü sizin class'ınızın kendi adresi değil bakın. Bu tanımlanan template'in kendi adresi değil. Bu class'tan türetilen, yaratılan nesnelerin spesifik adresi. Yani M1'in ve M2'nin this'i var ve bu this M1'i gösteriyor biri, diğeri de M2'yi gösteriyor. Ama siz bir ortak keyword'de Bakın ne yapabiliyorsunuz? Sadece this'i kullanarak burada. Bakın sadece this'i kullanarak M1'in içerisindeki bütün değerlere erişebiliyorsunuz. Yani bakın dikkat edin. Ben normalde M1'e erişemeseydim bu M1'in içindeki değerlere M1 nokta bilmem ne, M1 nokta bilmem ne yazmak zorunda kalacaktım. Ama ben bu class'ın içerisinde this'i yazdığımda bu this bütün değişkenleri kapsıyor ama bütün değişkenler için farklı değerler alıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir keyword aslında bu. Adamlar bunu genelleştirmişler ama her değişken için bu this keyword'ü farklı. Ve bunu derleyici otomatik hallediyor sizin için. Sizin buna adres değerlerini spesifik olarak vermenize gerek yok. M1'e M2'ye. Bu this'i buraya yazdığımda hangi nesne yaratıldıysa bu this onun yerine geçiyor arkadaşlar. En güzel yanı zaten bu. Şimdi bakın bu nokta nokta fonksiyonlarının aslında bakın şurada çağrılmasıyla alakalı ben size çok güzel bir örnek vereceğim bir sonraki derste. Bunun ne işe yaradığını göreceksin. Çünkü operatör overloading denen bir kavram var. Buna şu anda girmeyeceğiz ama bakın onu göstereceğim. Zaten dilin güzelliğini, object oriented'ın güzelliğini çok net ve güzel bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar.